10. testimizin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım. 1. Farklı maddelerde kaplı ve aynı eğime sahip olan iki zeminde özdeş oyuncak arabaların her ikisi de 10 Newton kuvvet uygulanarak fırlatılmış. K arabası 3 metre, L arabası 4 metre ilerleyip duruyor. Hemen üstüne yazalım. K 3 metre gitmiş, L ise 4 metre gitmiş. Buna göre çıkarımlardan hangileri yapılabilir diye bana soruyor. 1. Oluşturulan sistemlerde sürtünme kuvveti mevcuttur. Evet, belirli bir süre sonra bu araçlar duruyorsa demek ki bu ortamda bir sürtünme kuvveti var. Bunu çıkartabilirim. 2. L'ye etki eden sürtünme kuvveti daha fazladır demiş. Şimdi L daha uzak bir mesafede duruyor. Yani kat ettiği mesafe, aldığı yol daha fazla. Bu da ona etki eden sürtünme kuvvetinin daha az olduğunu bana gösterir. O zaman bu ifade hatalı. Burada aksine L'ye etki eden sürtünme kuvveti daha azdır. 3. Sürtünme kuvveti yalnızca zemin ile tekerlekler arasında mevcuttur demiş. Şimdi ben buradan bu çıkarımı yapamam. Neden? Çünkü bu ortamda hava direncinin olmadığı ile ilgili bir bilgi bana verilmemiş. Dolayısıyla bu ortamda hava direnci de olabilir. O zaman bu çıkarımı yapamam. Ne oldu burada? Sadece biri söyleyebilirim ben. 2. Araçlarda hava direncini en aza indirmek için özel tasarımlar yapılır. Buna göre aşağıdaki arabalardan hangisi hava sürtünmesinden daha az etkilenir diye bana soruyor. Yani burada bir aerodinamik tasarımı arayacağız biz. Burada havayla temas eden yüzey alanının en küçük olması, en az olması gerekiyor. Aynı zamanda uç tarafının, yani burun kısmının biraz daha sivri yapılması gerekiyor. Zaten şu iki şıkkı ele, şu ikisi arasında bir karar vereceğiz. Dikkat ederseniz şu biraz daha yüzey alanını azaltmış, daha aerodinamik bir tasarım olabilir. Dolayısıyla ben C şıkkı derdim buna. 3. Bir cismin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamına mekanik enerji denir. Sürtünmesiz bir ortamda cismin sahip olduğu mekanik enerji değişmez. Aşağıdaki grafikte bir topun sürtünmesiz ortamda hareketi esnasında sahip olduğu enerjiler verilmiş. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi aynı topa ait olabilir diyor. Burada 40 jülmüş kinetik enerjisi, potansiyel enerjisi 50 jülmüş. Toplamda bunun mekanik enerjisi 90 jülmüş. Dolayısıyla bu hareketi esnasında daima bunun mekanik enerjisi 90 jül olacak. Yani buradaki enerjilerin toplamı 90 olması gerekiyor. 100 demiş, enerjiyi arttırmış, gitti. 90 olabilir. Diğerlerine de bir bakayım gene. 60 demiş, gitti. 80 demiş, gitti. Bunlar da azalmış, şunda artmış. Dolayısıyla şu üçü olamaz. Burada benim doğru cevabım, yani bu mekanik enerjinin korunduğu B şıkkı.
4. Su içerisindeki cisimlerin hareketini zorlaştıracak şekilde cisimlere kuvvet uygular. Bu kuvvete su direnci adı verilir. Suda yaşayan balıkların çoğu su direncinden en az seviyede etkilenmeleri için sivri burunlara sahiptir. Buna göre suya temas eden yüzey alanları eşit olan balıklardan hangisinin su direncinde en az etkilendiği söylenebilir diye bana soruyor. O zaman burada burnu en sivri olana ben bakacağım. Burada burnu en sivri olan şuradaki kılıç balığı B şıkkı. 5. Ali ve Mehmet tarladan topladıkları karpuzları traktörün römorkuna yüklemektedir. Yükleme esnasında Ali yerden aldığı karpuzu Mehmet'e fırlatmakta, Mehmet ise yakaladığı karpuzu traktörün römorkuna bırakmaktadır. Fırlatıldıktan sonra karpuzun izlediği yol görseldeki gibi olduğuna göre hangileri doğrudur diye bana sormuş. 1. Karpuzun potansiyel enerjisi önce artar sonra azalır. Şimdi Ali fırlattı, yukarıya doğru gidiyor, arttı. Mehmet yakaladı, aşağı indirdi, azalıyor. O zaman bu ifade doğru. 2. Mehmet'e ulaşana kadar karpuzun kinetik enerjisi sürekli artar. Hayır, yukarıya doğru gidiyorsun. Sen fırlatıyorsun. İlk durumda sahip olduğu kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşecek. Ortamda sürtünme varsa bir miktarda ısı kaybına neden olacak. O zaman bu ifade hatalı. 3. Mehmet karpuzu yakaladığında karpuzun potansiyel enerjisi sıfır olur. Yerden yüksekliği sıfır mı Mehmet yakaladığında? Hayır. O zaman potansiyel enerjisi sıfır olur diyemem. Yakalayıp tuttuğu an durur karpuz. Bu anda potansiyel değil kinetik enerjisi sıfır olur. O zaman bu da gitti. Hangisi oldu cevap? A şıkkı. 6. Öğretmen öğrencilerinden cismin çekim potansiyel enerjisinin kinetik enerjisine dönüşmesine örnek vermelerini istemiştir. Aşağıda bazı öğrencilerin örnekleri verilmiş. Buna göre hangi öğrencinin verdiği örnekler doğrudur diyor. Şimdi ne yapmak istiyoruz biz? Çekim potansiyel enerjisini kinetik enerjisine çevireceğiz. O zaman ne yapması gerekiyor? Yüksekten aşağıya doğru inen bir şey olması gerekiyor. Serbest düşmeye bırakılan bir şey olması gerekiyor. Bakalım. Pistten gökyüzüne doğru kalkış yapan bir uçak diyor. Sen zaten yukarıya doğru gidiyorsun. Burada çekim potansiyel enerjisinin kinetik enerjiye dönüşmesiyle ilgili bir şey söyleyemeyiz. Gitti. Kaydıraktan kendini serbest bırakarak kayan bir çocuk. Şimdi serbest bıraktığı için sahip olduğu çekim potansiyel enerjisi kinetik enerjisine dönüşür. O zaman bunu söyleyebilirim ben. Diğerine bakayım. Rüzgarın etkisiyle gökyüzüne yükselen bir uçurtma diyor. Şimdi burada da çekim potansiyel enerjisinin kinetik enerjiye dönüştüğünden bahsedemezsin. Sen çünkü yukarıya doğru gidiyorsun. Ve bir rüzgarın da etkisi var. Yani arkadan sürekli bir kuvvet seni ittiriyor. O zaman bu da gitti. Ne oldu benim cevabım? Sadece Aylin B şıkkı. 7. Yerçekimi kuvveti Isaac Newton tarafından keşfedilmiştir. Bir efsaneye göre ağaç dibinde oturan Newton'un kafasına bir elmanın düşmesi ile Newton yüksekteki elmanın neden aşağıya doğru hareket ettiğinin sebebini sorgulamış ve sonucunda yerçekimi kuvvetini keşfetmiştir. Aşağıda Isaac Newton'un yerçekimini keşfetmesine sebep olan olayın bir görseli verilmiş. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor.
3 numaralı konumda elmanın potansiyel enerjisinin 0 olduğu söylenebilir diyor. Şimdi 3 numaralı konum nerede? Burada. Burada elma yere değmiyor ki. O zaman yerden belirli bir yüksekliği olduğuna göre bunun potansiyel enerjisi 0 diyemem. A şıkkından yanlışı buldum ama emin olmak için diğerlerine bir bakayım. 1 numaralı konumdan 3 numaralı konuma doğru hareket eden elmanın kinetik enerjisi artar. Yukarıdan aşağı doğru gidiyorsa evet kinetik enerji artar. Doğru. 1 numaralı konumda elma hareketsiz ise elmanın yalnızca potansiyel enerjisi olduğu söylenebilir. Şimdi burada 1 numaralı konumda bu hareketsizse kinetik ve potansiyel enerji olarak baktığımızda bunun burada kinetik enerjisi yoktur. Potansiyel enerjisi vardır diyebilirim ben. D 1 numaralı konumdan 2 numaralı konuma geçen elmanın sahip olduğu potansiyel enerjinin bir kısmı kinetik enerjiye dönüşür diyor. Aşağı doğru hareket ettiği için sahip olduğu potansiyel enerjinin bir miktarını kinetiğe çevirir. Doğru. Emin olduk A şıkkı. 8. Bir akrobasi gösterisi sırasında belirli bir yükseklikten trambolin üzerine atlayan akrobat tramboline değdikten sonra atladığı yerden daha az yükseklikte bulunan karşı taraftaki bir ipe tutunuyormuş. Tamam. Bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Tramboline çarptığı anda akrobatın kinetik enerjisi en fazladır. Evet. En aşağıdayken sahip olduğu enerjinin büyük bir çoğunluğunu kinetik enerjiye dönüştürmüştür. Yani kinetik enerjisi maksimum seviyededir. Bu doğru. İpe tutunduğu anda akrobatın potansiyel enerjisi sıfırlanmıştır. Şimdi ip yukarıda. Yukarıda olduğu için yerden belirli bir yüksekliğim var. Bu nedenle potansiyel enerjisi sıfırlanmıştır diyemezsin. Gitti. Diğerlerine de bir bakayım da hızlı bir şekilde. Başlangıçta akrobatın kinetik ve çekim potansiyel enerjileri eşittir. Bilemem. Nereden bileceğim ben bunu? Gitti. Son durumda akrobatın çekim potansiyel enerjisi başlangıçtaki duruma göre artmıştır diyor. Şimdi tramboline çarptı ya, tramboline çarptıktan sonra daha az yükseklikte bulunan bir ipe tutunduğu söyleniyor. O zaman yerden yüksekliği daha az olduğuna göre çekim potansiyel enerjisi daha azdır. Fazla değil. Gitti. Emin olduğum cevaptan da diğerlerini eleyerek A şıkkı.